Fatma Girik yaşamını yitirdi. Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşayan ve yaklaşık 6 ay önce tedavi için İstanbul'a giden Türk sinemasının ünlü yıldızı Fatma Girik bu sabah saatlerinde tedavi gördüğü özel hastanenin yoğun bakım ünitesinde yaşamını yitirdi. Girik'in ölüm nedeniyle ilgili hastaneden yapılan açıklamada, Covid-19'a bağlı viral pnömoni tedavisi görmekteyken gelişen çoklu organ yetmezliği sonucu hayatını kaybetti, denildi. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Torba mahallesinde yaşayan ve yaklaşık 6 ay önce tedavi için İstanbul'a giden Türk sinemasının ünlü yıldızı 79 yaşındaki Fatma Girik bu sabah saatlerinde İstanbul'da tedavi gördüğü özel bir hastanenin yoğun bakım ünitesinde yaşamını yitirdi. Fatma Girik'in aile dostlarından Filiz Kalkavan Sözcü'ye yaptığı açıklamada, "Fatma Hanım ile uzun yıllarımız birlikte geçti. Tedavisinin daha iyi yapılabilmesi için İstanbul'daki evine gitmişti. Yaklaşık 2 hafta önce fenalaşarak özel hastaneye ve orada yoğun bakıma alınmıştı. Bu sabaha karşı yaşamını yitirdi. Doktorlar ölüm nedenini henüz açıklamadı ama biz koronavirüsüne yakalandığını duyduk. Cenazesi ile ilgili işlemler henüz aydınlanmadı, diye konuştu. Hastaneden yapılan açıklamada, Türk sinemasının çınarı ve değerli oyuncusu Sayın Fatma Girik Covid-19'a bağlı viral pnömoni tedavisi görmekteyken gelişen çoklu organ yetmezliği sonucu hayatını kaybetti, denildi. Fatma Girik'in hayat arkadaşı Memduh Ün 16 Ekim 2015 tarihinde yaşamını yitirmiş, Bodrum'un Torba Mezarlığı'nda defnedilmişti. Fatma Girik annesi Münevver Girik ve ablası Müesser Girik Torba'daki evinde yaşıyordu. Fatma Girik'in yaklaşık 25 yıldır yanında yaşayan bakıcısı Dursine Yılmaz ise, uzun yıllarımız birlikte geçti, son 4 ila 5 yıldır sakatlıklarla, hastalıklarla mücadele etti. Çok mücadeleci bir yapısı vardı. Bodrum'u, Torba'yı çok seviyordu. Ancak sağlığı bozulmaya başlamıştı. Daha iyi tedavi edilebilmesi için İstanbul'a gitmişti. Bu sabah ölüm haberini aldık, yıkıldık. Allah rahmet eylesin. 3 köpeği öksüz kaldı, dedi. Figüran olarak adım attığı Yeşilçam'da, 14 yaşında oynadığı bir filmde yıldızı parlayan Fatma Girik, kariyerine yaklaşık 200 film sığdırdı. Fatma Girik, Kanlı Nigar ve Yılanların Öcü gibi filmlerle Türk sinemasının unutulmaz isimleri arasına adını yazdırdı.